Tamam yetişir. Nasılsın?
Gayet iyiyim.
Hadi çık artık sen.
Bu gece iki maç yapabilirim.
Ağır ol ya. Daha dur. Yorma bu kadar kendini. Sen bize lazımsın.
Ben dövüştükçe açılıyorum. Bahisler nasıl?
Malı götüreceğiz. Tıklım tıklım içerisi. Herkes seni bekliyor.
İyi.
Biraz sakin ol. Beni dinle. Otur. Hızlı girme. Milleti azdır. Beklentiyi yükselt. Tadını çıkara çıkara. 3. raunda kadar idare et. Vur ama indirme. 3. raundun başında da yıkıl, kalkma.
Ne?
Bu gece yenileceksin.
Ne diyorsun sen be? Şike mike yapmam.
Sakin ol aslanım. Bir dinle.
Sen de saçma saçma konuşma. Çıkar dövüşürüm, neyse o.
Aptallık etme. Hem bahislerden payını alacaksın, hem de şimdiye kadar aldığının 3 katını. İyi düşün.
Niye böyle bir şey yapayım ki?
Adamın arkasında sıkı bir bahisçi var. İşini şansa bırakmak istemiyor.
Ben de kabul etmiyorum o zaman. Ne olacak?
Kabul edersen para kazanacaksın. Etmezsen enayiliğine doyma. Hem para ihtiyacım var diyorsun. Bir gecede 3000 lira. Az mı? 3000. Oyun sert görünsün. Sen bilirsin işini. Ben işaret ettikten sonra ani bir yumruk al başına, kalkma.
5000 o zaman.
Pazarlık yok.
İşine gelirse. Daha da sinirlendim şimdi. İlk roundda kıracağım bebeği.
Tamam 5000.
Ulan ne adamsın be.
Ama maçtan sonra. Şimdi çık şovunu yap.
Kendine faydası yok.
Başladı mı bizim? Evet abi.
Oo, içeri bir civciv düşmüş.
Şimdi. Hadi Kuzey şimdi.
Gel buraya. Gel buraya. Ne yaptığını sanıyorsun sen gerizekalı?
Zımba! O adamı bul bana. Zımba, o adamı bulmam gerekiyor. Ne istersen yaparım Zımba.
5000 lira kaybettin aptal. 5000.
Zımba, onunla görülecek bir hesabım var. Ne istersen yaparım. O adamı bul bana. Bul bana Zımba o adamı.
Tamam tamam.
Bul.